Sarımsaklı'da bulunan Aytaş Otel'de düzenlenen kokteylde C H P Balıkesir Milletvekili Haluk Ahmet Gümüş, Ayvalık Kaymakamı Nihat Nalbant, Ayvalık İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Metin Cimli, Ayvalık Ticaret Odası Başkanı Rahmi Gençer, C H P Ayvalık İlçe Başkanı Fatih Ayyürek, C H P'li Balıkesir İl Genel Meclisi ile Ayvalık ve Küçükköy Belediyeleri Meclis Üyeleri, konuk ülke grupları, dizi filmlerden de tanınan ünlü müzisyen Cihan Okan ve çok sayıda vatandaş hazır bulundu. Senegal, Sırbistan, Fildişi Sahilleri, Bosna Hersek, Karadağ, Bulgaristan, Yunanistan, Gambiya, Kongo, Beyaz Rusya, Slovenya, Hırvatistan, Avusturya, Gana ve Makedonya gibi ülkelerden katılan halk oyunları ekipleriyle Aks Halk Dansları Topluluğu'nun gösterileri ve ünlü sanatçı Haluk Levent'in katılımıyla gerçekleşecek olan üçüncü Küçükköy Sarımsaklı Uluslararası Kültür ve Folklor Festivali'nin açılış kokteyli öncesinde konuk ekiplerin ülkelerine özgü şarkılar eşliğinde kendi aralarında yaptıkları danslar dikkat çekti. Kendi ülkelerinin folklorik kıyafetleriyle rengarenk görüntüleri beraberinde getiren konuk halk oyunları ekip gruplarının farklı dil, din ve ırka mensup olmalarına rağmen birbirleriyle kurdukları dostluk görülmeye değerdi.